Yapacağız. Dolayısıyla bu bilinçte olarak seri, anlaşılır, tekrarı düşmeden anlatın. Arkadaşlar hepimiz gözlerimizi kapatalım. Arkadaşımızın söyleyeceğini meditasyon olarak yapalım.
Yatalak yaşlı bir nine görüyorum. Ayakları tutmuyor.
Bakalım bundan sonraki görüntüler neler? Evet.
Ve ben bu kişinin gençleşmesini istiyorum. Genlerini değiştirmek istiyorum. Yataktan kalkmasını istiyorum. Öncelikle ayaklarını aşağıya sarkıtıyorum bulmuş olduğum yerden. Ayaklarını yere basmayı öğretiyorum.
Evet.
Genetik yapısının olduğu bir yer var. Oraya parmağımı sürdüğüm zaman, yalnız bunu zümrüdüanka olarak yapıyorum. Orada bir düğme var. Oraya basıyorum ve tamamen form değiştiriyor.
Neresi? Kuyruk sokumu mu? Neresi o düğme?
Yaşlı değil. Kuyruk sokumu olduğu yer hocam.
Kuyruk sokumunun ilk boğumu, ilk omuru en alttakine dokundunuz. Ne oldu?
Form değiştirdi. Yaşlı bir yatalak kadın değil. Ayaklarının üstüne basıyor hocam. Ayaklarının üstüne bastığı zaman bacakları kocaman oluyor. Bacakları dünyanın altında, üst gövdesi de dünyanın üstünde. Ve üst gövdesinden kanatlar çıkmaya başlıyor. Alt gövdesindeki o ayaklarını da ben iki tane çınar ağacına benzettim. Üst gövdesi zümrüdüanka, alt tarafı da çınar ağacı.
Alt gövde demeyelim. Evet, alt gövde demeyelim, ayaklar diyelim. Ayaklar ve gövde, evet.
Evet, ayaklarını ben çınar ağacına çevirdim hocam. Aynen, pardon. Ayaklarını, bacaklarını daha doğrusu çınar ağacına çevirdim. Üst gövdesi zümrüdüanka, bacakları da çınar ağacı.
Görüntü bu kadar mı? Hani bu bitti diyorsanız yeter.
Bence bu kadar.
Bence de, çünkü çok uygundu. Lütfen gözünüzü açınız. Siz konunun ne olduğunu duymuş muydunuz? Remziye Hanım, konuyu duymuş muydunuz?
Hatırlamıyorum hocam şu anda.
Tamam, söylememiştik zaten, duymamıştınız.
Şu anda aklıma hiçbir şey gelmiyor. Duyduysam bile unutmuşum.
Hayır, duymamıştınız çünkü söylemedik.
Hatırlamıyorum hocam.
Söylememiştik. Bu
Evet, yani hatırlamıyorum. Hı.
özgüven eksikliği nasıl ortadan kaldırılır? İşte özgüveni eksik olan bir kişi o ninenin durumundaydı.
Evet.
Özgüvenini yükseltmek için kuyruk sokumunun birinci boğumuna basacak, öyle hayal edecek ve bir zümrüdüanka gelip kuyruk sokumunun ilk omuruna dokunacak ve bütün beden oradan aktive olacak, gençleşecek. Hatta o kadar çok özgüven olacak ki dünya kadar. Ayaklar ekvatora kadar, ayaklar ekvatordan aşağıda, dünyadan aşağıda olacak. Gövde, göğüs, boyun, kafa onlar da dünyanın üstünde olacak. Yani neredeyse dünyayı bir bebek gibi kucağına <laughs> alıp gidecek kadar büyük olacak. Bu yaşlı teyze genç bir insana dönüşecek. Dünyayı kucağına alıp bir çocuk gibi götürecek gibi. Yani dünyadan 7-8 kat daha büyük olacak. İşte o zaman özgüven patlaması dediğimiz şey olur. Ve arkadaşımız Remziye Hanım konunun ne olduğunu hiç bilmediği